Ya şimdi bugün bir yere gidiyorsun, bakıyorsun fiyatlar hep aynı. Ertesi gün gidiyorsun yine aynı. Yani bugünkü fiyatlarla ertesi günkü fiyatlar birbirini tutmuyor. Tutuyor diyen varsa da o kesin gelsin bana söylesin. Aha ben gözümle gördüm, yalan söylemiyorum, bu gözler konuşuyor. Aha bu telefonda hep şeyde çalıyor ha. Uygunsuz zamanda bakayım. Eyvah ayvayı yedik. Hanım arıyor. Şimdi ben ne diyeceğim hanıma? Kesin fırça yiyeceğim. Yarabbi şükür derim geçerim. Alo? Efendim hanım? Söyle hanım. Dediklerini mi? Dediklerini alamadım be hanım. Ya günden güne her şeye zam geliyor. Nasıl alayım hanım dediklerini? Şimdi diyorsun ki bana aldın mı? Alamadım. Nasıl alamadın mı? Dur zam geçiyor ona bir sorayım. Ya sen her, her gün mü? Bir sorayım. Ya sen her gün geliyorsun. Birader baksana buraya. Sen her gün geliyorsun hiç yorulmuyor musun? Yorulmuyormuş hanım öyle diyor bana. O da benimle kafa buluyor galiba. Hı? Ne yapıyorsun düşeceksin? Dur düşeceksin, ne yapıyorsun orada ya? Aa. Hanım zam duvara tırmanıyor. Neden mi? Başına vurmuş düz duvara tırmanıyor ondan. Hadi görüşürüz.